Çok değerli oyuncu adayları, çok değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Ben eğitmeniniz Cenk Tunalı. Bugün yine sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Daha doğrusu çok merak ettiğiniz bir konu hakkında konuşacağız. Bununla ilgili son dönemde özellikle çok fazla soru geliyor. O yüzden ben de nacizane eğitmeniniz olarak bu konuda sizi birazcık aydınlatmaya, birazcık bilgi vermeye çalışacağım. Ee, konservatuar yetenek sınavına giren e, oyunculuk bölümünde, konservatuar tiyatro bölümünde eğitim almak isteyen birçok oyuncu adayı ortak bir soruyu dile getiriyor ve diyorlar ki hocam yetenek sınavında torpil var mıdır? Arkadaşlar bu anlamda önce kendimden biraz bahsetmek istiyorum. Ben doksan altı yılında konservatuar yetenek sınavına girdim, kazandım ve dört yıl boyunca bir eğitim aldım. iki bin yılında mezun oldum. Ve bu dört yıl boyunca birçok farklı konservatuarda okuyan öğrencilerle birlikte ortak çalışmalar yaptık, sahneler paylaştık, aynı ders ortamlarında bulunduk ve birçok konuda samimiyetimiz oluştu. Onlarla da birçok fikir alışverişi yaptık, tiyatro üzerine paylaştık ve tabii ki tecrübelerimizi konuştuk. Bu dört yıl boyunca yaptığım gözlemler doğrultusunda şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar. Ben konservatuar tiyatro yetenek sınavında gerçekten birebir torpil yapıldığını düşünmüyorum. Benim olduğum dönemde hiçbir arkadaşım torpille sınavı kazanmadı ve bizim dönemimizde gerçekten çok kıymetli oyuncu arkadaşlarımız vardı. Onların birçoğunu şu anda ekranlarda izliyorsunuz ya da sahnelerde izliyorsunuz. Çok başarılı bir şekilde oyunculuk hayatlarına devam ediyorlar. Ben böyle olduğunu düşünüyorum ama şu tarz hikayeler duydum. Çünkü orada torpilden ne anladığımız da önemli. Şöyle ki mesela siz sınava giriyorsunuz, karşınızda hocalar var, adeta bir jüri gibi sizi izliyorlar. Sınav öncesinde bir aile dostu aracılığıyla hocayla tanışanlar olduğunu duydum. Aynı konservatuvarın Güzel Sanatlar Lisesi bölümünde okuyup daha öncesinde o hocayla tanışan öğrenci adayları duydum. Ya da bir dizi filmde, bir sinema filminde ya da herhangi bir ortak iş alanında bir sebepten oradaki hocalardan biriyle tanışan öğrenci adayları olduğunu öğrendim. Onlar sınava girdiğinde belki biraz daha sıcak bir merhaba dedi o hoca ona ya da tanışıklığı vesilesiyle biraz daha destek olmaya çalıştı. Belki biraz daha ilgi gösterdi. Belki biraz daha güler yüzlü davrandı. Ama sahneye çıktığı an itibariyle yine de hocaların bu tanışıklık dışında objektif olduğuna inanıyorum.
Neden mi? Çünkü dört yıllık konservatuvar oyunculuk eğitimi çok ciddi bir oyunculuk eğitimi ve hani sadece belli bir işe alınması gibi düşünmeyin bu konuyu. Hani birisi vardır dışarıda tanıdık aracılığıyla bir işe girer gibi düşünmeyin. Çünkü hoca o öğrenci adayını aldığı zaman dört yıl boyunca ve sonrasında hayatı boyunca o öğrenciden sorumlu olacak. Yani o eğitim sadece orada bitiyor olmayacak. O dört yıl boyunca hem o kişiyle birebir ilgilenmesi gerekecek, hocalık yapması gerekecek ve sonrasında da meslek hayatı boyunca e, hocasının kim olduğunu öğrendiklerinde kendisi her zaman o öğrenciden sorumlu olacak. O yüzden burada bir insan hayatı üzerine bir konu paylaşıyoruz. Bu konuyla ilgili lütfen e, siz de e, çok daha içinizi rahat tutun, e, çok daha e, bu konuda e, biraz daha anlayışlı olmaya çalışın, e, biraz daha empati kurun. Çünkü hiçbir hoca e, kasıtlı bir şekilde e, bir öğrencinin bütün hayatı boyunca oyunculuk mesleğiyle ilgili sorumluluğunu almak istemez. E, demin de bahsettiğim gibi pek tabii ki hani öncesinde tanışıklık, fikir verme, e, tabiri caizse tüyo verme, akıl verme, e, parça seçimiyle ilgili yardımcı olma ya da buna benzer sahneye dair bazı konularda hocalar yardımcı olmuş olabilirler. Burada mesleğin içerisinde yapılan aslında e, hocalığı çok da aşmayan e, aslında birebir ilişkinin e, getirdiği konular. O yüzden bunları çok e, ciddi anlamda bir torpil e, gibi değerlendirmiyorum. Ama şunu da söyleyeyim. Konservatuvarda birçok bölüm var e, ve zaman zaman e, belki ben böyle düşündüğüm halde bile e, çok nadir de olsa e, Türkiye'nin birçok üniversitesi var çünkü birçok farklı ilinde. İstanbul Üniversitesi var, Devlet Konservatuarı, Mimar Sinan var, Ankara Hacettepe var, İzmir dokuz Eylül var, e, Adana Çukurova var, e, işte Trabzon var, Eskişehir var, Konya var, birçok üniversite var. Burada herhangi bir hoca belki şöyle bir kanaat kullanmış olabilir. Yani çok benzer performans gösteren oyuncu adaylarından birini daha önceden tanıyorsa ya da gerçekten onun çok ciddi bir şekilde oyunculuk eğitimi alacağına inanıyorsa belki bu anlamda bazı öğrencilere öncelik gösterilmiş olabilir. Yani sizin tabirinizde küçük bir torpil yapılmış olabilir. Bu konuda da çok iddialı, büyük konuşmak istemiyorum. Çünkü her okulla ilgili ya da her hoca ile ilgili fikir sahibi olmam mümkün değil. Ama e, yıllardır bu işin içinde nacizane yazarlık, oyunculuk, yönetmenlik ve eğitmenlik yapan biri olarak söyleyeyim. Gerçekten bir kişi sahne üzerinde güzel bir şeyler yapamıyorsa, yatkın değilse, becerikli değilse hiçbir hocanın ben kasıtlı bir şekilde o kişinin sorumluluğunu alacağını düşünmüyorum.
E, bu bilgileri sizle paylaşmak istedim çünkü çok merak ediyorsunuz. Ama bunun dışında e, bir şey daha söylemek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, lütfen e, işin yine tabiri caizse magazin kısmı dışında sizi ilgilendiren konular üzerine lütfen düşünün. Yani çok çalışın, iyi bir şeyler yapmaya çalışın ve e, yetenek sınavı olduğu gün e, oraya çıkın, keyifli oyunlarınızı oynayın, kendinizi güzel anlatın, güzel tanıtın, güzel takdim edin ve hocaların gözünde iyi bir intiba bırakmaya çalışın. Bundan daha kıymetli hiçbir şey olduğunu düşünmüyorum. Her zaman olduğu gibi asıl olan oyunculuktur diyorum. O yüzden bütün öğrenci adaylarına, sınava girecek bütün oyuncu adaylarına en önemli tavsiyem şu olacaktır. Lütfen torpil var mıdır yok mudur ya da benzeri konulara zaman ya da enerji harcamayın. Siz sahneye çıkın, elinizden gelen en iyi oyunculuk performansınızı gösterin ve çok pozitif, çok güzel bir ilişki kurun. Bundan sonrasını akışa bırakın çünkü sahne üzerinde yapacağınız her güzel şey er ya da geç mutlaka bir karşılık bulacaktır ve hocalar bunu olumlu değerlendirecektir diyorum. Tekrardan e, bu sezon ya da en yakın zamanda konservatuar yetenek sınavına girecek bütün oyuncu adaylarına başarılar diliyorum. En yakın zamanda yine içeriği iyi olan bir eğitim videosunda görüşmek üzere.